Evet, merhaba hepinize. Yeni bir güne, yeni bir, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, bu videoyu kaçtır çekiyorum açılış yapmak için, inanın bilmiyorum. E, önümüzde iki hafta gibi bir süreç var. E, bu iki haftada size yavaş yavaş e, Hint bülbüllerini anlatmaya çalışacağım. Hint bülbülleri ne yapar, nasıl yaşar, eve ilk geldiklerinde ne yaparlar, e, nasıl bir tepki veriyorlardı. Biraz onlara anlatarak başlayacağım ve E, sonrasında size e, seslerini dinleterek gideceğim. E, arkadaşlar, Hint bülbülleri eve geldiklerinde, bizim Hint bülbüllerimiz yani, e, bize geldiklerinde çok güzel uyum sağladılar. E, oldukça güzeldiler. Yani uyum sağlama açısından bunları söylüyorum. Çok güzel uyum sağladılar. Hemen eve geldiler, ötmeye başladılar. Ee, zaten ben gördüm, bir şok oldum. Diğer videoda da anlattığım gibi. Ee, annem yukarı gitmişti. Ee, bir e, pasaja, yani pasaj dediğim ne oluyor? A V M. A V M'ye gitmişti. A V M'den almış, e, gelmiş, e, öncesinden anlaşmış e, e, kuşçuyla. Oradan almış gelmiş ve e, güzelce uyum sağladılar eve. Daha geldikleri gün ötmeye başladılar. E, o yüzden de biz bir sıkıntı yaşamadık. Ben bugün tuttum, sevdim, dokundum onlara. E, erkeğine dokundum, dişisine hiç ellemedik. Ama erkeği bile çok küçük. Hani nasıl söyleyeyim size, civcivden bile küçükler. Ee, yani durumumuz böyle. Bildiğim kadarıyla salatalık yiyorlar. E, marul yiyorlar. Bir otları var, onu yiyorlar. E, kafeslerinde kumları var, ondan yiyorlar. Kalamar kemiği var. Hiç eksik etmiyoruz kalamar kemiğini, ondan yiyorlar. Eee... Bir de yem, normal kuş yemi yiyorlar. Ee, ve çok çok güzel, çok tatlı sesleri var. Hadi gidelim ve şimdi onların seslerine bakalım. Ya bakın, onu yakalamaya çalışıyorum. Az önce çok güzel ötüyorlardı. Çok güzel sesleri çıkıyordu. Şöyle geçeyim. Ee, onu yakalamaya çalışıyorum ama bir türlü yakalayamadım. Ben açıncaya kadar gene sustular. Evet. Ben geldim. Merhaba der misin bana? Merhaba der misin bana? Merhaba der misin bana? Oo. Evet. Hı hı.
Yok, o seslerini yakalayamadım. Onu uğraştım ama yakalayamadım. Onu uğraştım, onu istedim yakalayayım, onu göstereyim ama yakalayamadım. Evet. Hı. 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 Evet. Konuşmuyor musunuz? E ben gidiyorum o zaman. Gideyim mi? Gideyim mi? Gitmeyeyim mi? Ne yapayım ben? Ne? Sen de mi karar? Ne yapayım ben? Gideyim mi? Gitme. <laughs> Ama ben gideceğim aşkım şimdi. Tamam mı? Gene geleceğim ama. Tamam mı? Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bye bye. Oh, bye bye. Evet. Konuş evet. Heh, bir de uç bize. Evet, hadi bakalım. Hı, söyle. Evet, seni dinliyoruz. Sendeyiz şu an. Buyur. Hı hı. Evet, ben anlıyorum seni. Evet. Hı hı. Ben anlıyorum seni. Seni yerim. Tatlı. Evet. Evet. Aşkım. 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 Şu an gayet iyiler bu arada. Neşeleri gayet yerinde. Evet. Evet. Hı hı. Keşke kamerayı alsaydım. <laughs> Ben gene çekmeye çalışırım size. Bay bay de bana. Bay bay de. Bay bay de.
Seslere bakar mısın? <laughs> Tatlı sesini. <laughs> Aa, evet, bizim sevimli dostlarımız bir, e, çok güzel ötüyorlar. E, ben videoyu yarıladım sanı, e, sayılır. Artık e, son bir daha, e, son bir kere hmm, daha e, size e, sesleri ve e, bir hafta içerisinde ne kadar e, büyüdükleri ve ne kadar bize alıştıklarını e, anlatacağım ve son bir kez size seslerini dinletip kapatacağım videomuzu. Bu, e, çünkü artık daha fazla anlatacak bir şey kalmadı diye düşünüyorum ben kendi adıma. Ah, öncelikle şunu söyleyeyim. Çok alışma süreci gözlemledim. Ee, ilk geldiği geldikleri gün e, günle hiçbir alakaları yok. O kadar alıştılar ki e, ilk geldikleri gün daha bir şey böyle hmm, zordu. Ee, daha bir hani e, zor, e, hiç hani böyle hmm, canlı değillerdi, canlı ötmüyorlardı. Ama bugün çok canlılar, çok canlı ötüyorlar. Ee, artık daha bir alıştılar. Neredeyse bir hafta olacak. Hmm, belki de daha fazla. Ee, bu arada e, onu söyledim bir önceki videoda ama diğerini diğerinde söylemedim. Ee, arkadaşımın kızı halen daha yoğun bakımda. Bir değişiklik yok. Ee, hiçbir değişiklik yok. Daha doğrusu e, aynı aynı seyrediyor. Neredeyse bir ay olacak ama bir aydır e, aynı seyrinde devam ediyor güzel kız. Ama inanıyorum ki o iyi olacak. Ee, o güçlü, bunu da atlatacak. Ee, Ben ona inandığım için e, inanın e, o da e, bizim gücümüze inanıyor. Bizim gücümüzü hissediyor diye düşünüyorum. E, o da daha <laughs> yüksek e, e, direniyor. O da savaşıyor. O da ailesine kavuşmak istiyor bence. E, o, şimdi <laughs> videodan alakasız ama bahsetmek istedim. Tekrar son kez onları size gösterip kapatacağım videoyu. Evet. Ee, umarım başlatabilmişimdir. Şu an başlatabildiğimi bilmiyorum. Ee, en son nerede kaldık? Ha, e, size Hint bülbüllerini göstermiştim, anlatmıştım. Demiştim ki böyle böyle. Ee, bilgi vermiştim haklarında. Şunu şuraya almaya çalışıyorum ama kameram durdurmuyor. Neden olmuyor? Aşağı iniyor ya. Hah, tamam. Böyle durabilir bence. Evet. E, en son demiştim ki e, size seslerini göstermiştim. Hint bülbülleri böyle öter demiştim ve söylemiştim. Mesaj geliyor bu arada. Çok özür dilerim. E, kısayım sesini, kısayım sesini. E, Hint bülbülleri böyle öter demiştim ve siz sesini göstermiştim. E, çok e, güzel bir ötüşleri var gerçekten. Şimdi birazdan tekrar bir gidip bakabiliriz onlar ne yapıyorlar. Çünkü o gün e, o videoyu size çektikten sonra üzerinden çok bir vakit geçti. E, o yüzden de e, biraz daha alıştılar ve sesleri daha bir yüksek çıkıyor artık. E, hazır bunu başlatmışken devamını da getirmek istiyorum. E, o yüzden e, şimdi birazdan hmm, gidip bakacağım onlar ne yapıyorlar. Ortam uygunsa da ufak bir çekim alacağım Sultan'la birlikte. Sultan diğer kuşumuz. Ee, şimdi ben hiç konuşmadan kalkıp onların yanına doğru e, gideceğim. Bakalım ne yapıyorlar. Hep birlikte bir görelim.
Merhaba de bize. Merhaba. Merhaba de. Merhaba de. Evet. Konuş bizimle, bize merhaba de. Pişpirik. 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 Bize merhaba der misin? Merhaba der misiniz bana? Evet. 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 Siz muhteşemsiniz. Ah, evet. Ee, biraz çekme fırsatı buldum. Ee, ve çektim de sizlere. Hmm, sizlere çektim. Daha e, sonra tekrar devam edeceğim. Evet. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Bugünlük de benden bu kadar. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.